Evet, bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar bir iki hafta önce bir e, maske siparişi vermiştik ücretsiz. Biz bize yeteriz Türkiye'nin P T T. E, maskelerimiz bugün elimize yetişti. P T T çok yoğun olduğu için bizim burada mahallede muhtar getirip dağıttı. Allah razı olsun. Güzel bir yardımcı olmuş kendilerine. Yani koca mahallede elli altmış kişi başvurmuş. Kimsenin haberi yok. E, bunu almayanlar, bilmeyenler nereden başvurulur, nasıl alabilirsiniz? Açıklama kısmında linkini vereceğim. Videomuz var. Onu izleyin arkadaşlar. Daha sonra başvurunuzu yapın. Size de böyle ücretsiz maske gelsin. Bazı maskeleri gördüm. Buradan silikonlu falan yapmışlar. Kopuyordu. Vallahi bu gayet güzel. Ben hoşuma gitti yani. İki katlı. Şu şekilde gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bu normalde eczanede beş T L'ye satılıyor tanesi. Yani bu elli liralık bir maske düşünün. Devletimiz bize göndermiş. Muhtemelen her on günde bir göndereceklermiş arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yaklaşık beş altı gündür hastanedeyiz. Ee, hastamız var. Korona sürecinde hastanede nasıl refakatçi olunur, nasıl yapılıyor, ee, zorluklarını, kolaylıkları nelerdir onları anlatmaya çalışacağım. Ee, şu anda hastamız vardı. Tesadüfen bir e, hastalık keşfedildi. Bizi büyük bir hastaneye yönlendirdiler. Yaklaşık oturduğumuz yerden üç yüz dört yüz kilometre uzakta bir yer. Bunun için de bu hastaneye gelmemiz gerekiyordu. Baya büyük bir hastane. Ee, her şey var burada. Tedavimiz burada yapılacak. Muhtemelen bir ameliyat gözüküyor. Ameliyat günü de var. Onu bekliyoruz. Ee, cumartesi pazar tatil e, olduğu için ve Perşembe yirmi üç Nisan, Cuma'da ertesi koronadan dolayı tatil edildi büyük şehirlerde, Türkiye geneli. O yüzden ameliyatımız pazartesiye ertelendi. Biz de bu süreci işte bir on gündür buralardayız. Muhtemelen bir on gün daha duracağız. Bir yaşam alanımız var. Bu sürece nasıl geldik onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hastam engelli, e, kronik hasta ve altmış beş yaş üstü olduğu için e, gelmeden önce valilikten izin aldık arkadaşlar. doksan günlük bir kronik hastalara izin veriliyor. Hastanelere, bu tip yerlere gidebilmesi için. Kendi aracımızla geldik. Sırada araçta maskelerimizi taktık. Yol kontrolleri bayağı vardı. Her geldiğimiz askeriye, polis, jandarma e, durduruyorlardı. O altmış beş yaş üzeri olduğu için e, belgeyi sunuyorduk. Belgeyi gördüklerinde izin veriyorlardı. Bu süreçte hastaneye kadar ulaştık. Hastaneye geldik. E, tabii sosyal mesafeye de oralarda dikkat ediyorlar. Yolda ateş falan ölçüyorlar. Hastaneye geldik. Ondan sonra E, M R gerekiyordu. M R'a altmış beş yaş üstü olduğu için dört ay sonrasına gün verdiler. Tabi doktor bunu görünce acil bir durum olduğu için yatış yaptı. M R'ımızı gece, o gün yatış yaptığımızda gece birde gittik, M R çektik. kırk beş dakika falan sürdü. Bu şekilde birkaç gün içerisinde ameliyata karar verdiler. E, tabii hastanede, e, odadan dışarı çıktığımız gibi maske takmak zorundayız. Maskesiz gidemiyoruz. Sosyal mesafeye çok dikkat ediliyor. Giriş çıkışlar çok dikkatlidir şu anda. E, siperlik takıyorlar doktorlar, hemşireler. İşte maskeleri var, yüz maskesi, üstündeki tulumlar falan var. Gayet ciddi bir şekilde, yani bu iş ciddiye alınıyor. Kaldığımız hastanede de Covid on dokuz hastalarının yattığı bir yer var arkadaşlar. Tabi bu aynı binanın bir farklı bölümünde girişleri çıkışları farklıdır arkadaşlar. Normal hastalar ziyaretçi falan alınmıyor. Orada bir covid on dokuz numune dolabı görmüştüm. Biraz ürktüm açıkçası. <laughs> Bize de bulaşır mı diye. Şimdi bu süreçte kaldığımız hastanede bu, e, refakat durumunda biz buraya normalde bu kaldığımız bölümde en fazla iki üç gün hastalar kalıp taburcu oluyor ama biz altı gündür buradayız. Muhtemelen bir on gün daha buradayız. Bir yaşam alanı oluştu. Banyo sıkıntımız vardı. Bir sonraki videoda detaylı bir şekilde nasıl onu yaptığımızı, o sorunu çözdüğümüzü anlatacağım. Evet, şimdi odamızı bir gezelim. Bakalım odamızda neler var. Onları bir size tanıtmaya çalışalım. Böyle bir hasta refakatçi gözüyle. Hadi bakalım, buyurun. Evet arkadaşlar, banyo sorunumuz vardı. Bunu bu şekilde çözdük. Bunu bir sonraki videoda inşallah görürsünüz nasıl yaptığımızı. Şu şekilde buradan sıcak su akıyor. Banyomuzu yapabiliriz. Evet, şurada bir buçuk metrekarelik bir klozet var. Lavabo var. Burayı kullanıyoruz. Şu musluk arızalı, muhtemelen bunu taktıklarından beri bakın üzerinde derzleri duruyor. Bu musluk akıtıyor durmadan. Son şeye, sınıra kadar kapattığımız halde akıtıyor. Evet, burada işte peçetelerimiz var. Sabun var. Bu sabunlar biraz sıvı. Bu hastanede hiçbir yerinde, e, kağıt havlu peçete yok arkadaşlar. Tamamen kendimiz temin etmek zorundayız. Tabii bu bir sorun değil yani de durumu anlatmak için söylüyorum. Sıvı sabun çok sıvı. Acaba içine su mu katıyorlar yoksa orijinalin böyle ya da müteahhit mi çalmış bilmiyorum. <laughs> Ama bayağı sıvı, yani sudan biraz katı diyelim. Burada tekerlekli sandalyemiz var. İcabında kullanıyoruz. Seccademiz var. Kıble bu taraf bu ara. İlk geldiğimizde sormuştuk. Şu şekilde şunun lastikleri kırılmıştı. Ben kendim tamir etmiştim. Bizim tekerlekli sandalyemiz. Burada elbise dolabımız var. Bir ton ilaçlar arkadaşlar. Bunlar hep ilaçlarımız. Diş fırçalarımız, elbiseler. Burada poşetleri atmıyoruz arkadaşlar. Poşetler paralı olduğu için tekrar kullanmak için buraya biriktiriyoruz. Çıktığımızda bir sürü eşya olacağı için içine koyacağız.
Şu anda bir hastane odasını inceliyoruz. Bu da yedek peçetemiz. Burada duruyor. Evet, bu yemek masası. Burada yemek yiyoruz. Günde üç öğün yemek geliyor. Sabah yedide, öğlen on bir buçuk, akşam ee, dört buçukta üç öğün yemek geliyor. Hasta için ve refakatçi için e, iki tane yemek veriyorlar. Tabii şu anda orucun ilk günü biz e, yemek alamadık bugün. Sadece hastamız yiyebiliyor. İnşallah <laughs> iftara yetişiriz. <laughs> Gücümüz kalır. Evet, bu yemek masasımız. Bunlar tahliller arkadaşlar. Böyle bir ton tahlil var burada. Filmden sonuçta her gün günde kırk sefer hemşireler, doktorlar geliyor. Ee, bayağı zorlu bir süreç. Şimdi burada e, kettle'ımız var. Çay kaynatıyoruz. Su alıyoruz. Hazır suyumuz var. Bardaklarımız var. Burada dolabımız var. Küçük mini buzdolabı. Yalnız şurada bir ayrıntıyı dikkatinizi çekmek istiyorum. Bak şurada bir tamir işlemi yapılmış. Şurada perçinle. Bunu kim yapmışsa yeni bir dolap almak gibi bir şey yani. Bunu çöpten kurtarmış. Şu anda canlı kanlı halen çalışıyor. Bunu yapan vatanını, milletini seven bir insan veyahut da yaptıran, tebrik ediyorum. Bunu kim düşünmüşse güzel akıl etmiş. İşte bunu ülkemize tekrar geri kazandırmış arkadaşlar. Çöpe gitmeden. Yoksa umursamasak bu çöpe gider. Dolabımızı açıyoruz. Şurada çiziler var arkadaşlar. Bir de burada ilk defa gördüm arkadaşlar. Şöyle iki yüz gramlık yoğurtlar var. Bunlar kişi başı veriliyor. Burada fazla kalan yemediğimiz şeyleri buraya koyuyoruz. Bir tane elma var. Şu kaşıkları biriktiriyorum. Evden gelirken kaşık falan getirmemiştik. Her an lazım olabilir diye bir daha yıkıyoruz, bir daha kullanıyoruz. Ondan sonra reçel var. Burada pekmez mekmez bir şeyler var. Şunun yoğurt göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Bunun içinde şöyle keklerimiz var. Bu yoğurt değil yani. Ondan sonra peynir var, zeytin var. Dün sahur yapmıştım. Biraz ekmeğim var buralarda. Şöyle. Ondan sonra şöyle çikolata var. Evet, dolabımız bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu arada buzluğa bir tane su attım. Buz olsun diye. Ameliyat sonrasında buz lazım oluyor arkadaşlar. Hazır bulunsun elinizde. Çok ameliyat geçirdiğimiz için biliyoruz. <laughs> Evet, dolabımızı kapatalım. Evet, burada yatağımız var arkadaşlar. Hasta yatağımız. Şuradan şuradan böyle e, yatağı yukarı aşağı ileri geri oynatabiliyoruz. Şu an hastamız olduğu için ellemeyelim, yoksa fırça yiyeceğiz. Evet, bu da prizler biraz saçma yapılmış. Dolabın prizini çekiyorum, kettle takıyorum, kettle çekiyorum, dolabı takıyorum. Prizler hiç olmamış. Burada bir tane prizimiz var. Şarjım takılı. Şuradan telefonumu şarj ediyorum. Evet, şuraya geçelim.
Şurada bir oturma koltuğu var. Ayrıca yatak olabiliyor ama cins bir şey ben anlamadım. Şurada bir tane televizyon var ama kumandası yoktu. Bir aydır aradığımız kumanda bizim çantada geldiği için Allah'tan bunu açabildik. Kullanıyoruz. Bunda e, hastanede gece lambası yok. Yatarken bunu açıyorum arkadaşlar. Gece lambası niyetine kullanıyorum. Genelde T R T belgesel, Denmax o tarz şeyler izliyoruz. Evet, şurada bir komodinimiz var. Kolonya var. Malum korona var. Kolonyayı eksik etmiyoruz. Peçete, ıslak mendil. Şurada bizim meşhur kumandamız. Evden kaçak gelmiş. Haberimiz yok. Bakın şu komodinin şu özelliğini seviyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu arada ayaklarım terlik giye giye çatladı. Vazelin aldım, sürüyorum. Burada bir şekerler var, tuzlar. Bakın şunu böyle bırakıyorum, bakın. Görüyor musunuz? Vay, bu yirmi ikinci yüzyıl teknolojisi yani. <laughs> Evet, şurada bir kapağımız var. Çayımız, şekerimiz. Bu içeri kaçmıştı. Ben de kapak yok zannediyorum. Meğerse içeride bu taraftaymış. Şurayı böyle ayırdım. Bunu geri çıkardım. Şu anda kullanıyoruz. Devlete faydamız var. Bunu unutmayın. Evet, şurada pencereyi özellikle göstereyim ben size. Bak şurada pencere var. Bakın kolu yok. Şu anda kolu var. Şu anda yok. Çok ilginç. <laughs> Bunu açıyoruz. Bakın çıktı. Şu anda kapatamıyorum. Harbiden kapandı la ilk defa. Neyse, bunu bu şekilde kullanıyoruz. Saçma sapan bir şey olmuş. Bunu yetkililere söylüyorum. Bu şeyleri tamir edelim lütfen. Perdemizi kapatıyoruz. Burada bir tane ben burada yatıyorum. altı gündür. Gayet rahat ama bir saatten fazla yatamıyorum. Bir hemşire geliyor, bir doktor geliyor, bir yemek geliyor, bir temizlikçi geliyor. Bir hastam lavaboya götürüyorum getiriyorum. Derken bir saatten fazla kesintisiz şu an uyuyamadım arkadaşlar. Zor bir durum. Şurada yastık var. Bunu göstereyim ben size. Şunu da üstüme örtüyorum. Arada içerisi sıcaktı zaten, çok soğuk olmuyor. Bak şunu açtım arkadaşlar. Şunu bakın kapatabilecek miyim? Şunu buraya koydum. Evet bakın. Şu şekilde çok ilginç ama çok güzel, hoşuma gitti. İlk defa bu kadar fonksiyonelini görmüşüm. Bakın şöyle kapattım. Koltuk oldu. Şu şekilde. Baya güzel bir şey. Böyle dışarıdan çirkin bir şey gözüküyor ama bayağı kullanışlı. Şimdi tekrar açalım. Abi nasıl yapıyoruz? Bunu alıyorum. Bunu şu şekilde çekiyorum buradan. Buradan tutma yeri yok. Şöyle açtım. Şu aradaki minderi tekrar buraya koyuyorum.
Ondan sonra şu şekilde. Bunu da bu şekilde arkadaşlar. Hastanede korona paniği var her yerde. Yani şehirde de var. Çok insanlar dışarı çıkmıyor zaten. Biz de mümkün olduğu kadar çıkmamaya çalışıyoruz. Çıktığımız zaman da şöyle maskelerimiz var. Şu şekilde maske takıyoruz. Umarım bu zorlu süreci hep birlikte kolay bir şekilde atlatırız. İnşallah hastam da ameliyat olur, sağlığına kavuşur. Evet, bir hastane odasında anlatacaklarım bu kadar refakatçi olarak. Allah kimseyi hastanelere düşürmesin, hastanesiz de bırakmasın. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Kalın sağlıcakla. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.